Merhaba sevgili izleyiciler. Bir on dakika programında daha beraberiz. İnşallah bu hafta sizlerle kelime-i şehadetin bir hikmeti, yani nazarımıza verdiği bir eğitim ve bununla beraber İslam'dan bazı bahisleri konuşmak istiyorum. Dediğim gibi öncelikle kelime-i şehadetle başlayacağız. Kelime-i şehadet ne demek? Kelime-i şehadet İslam'ın giriş kapısı. Yani bir insan Müslüman olurken ne söylüyor? Kelime-i şehadeti söylüyor ve öylece Müslüman oluyor. Bu açıdan baktığımız zaman kelime-i şehadet bizim kuşanmamız gereken bir bakış açısını da içeriyor demektir bu. Mesela buradaki mealden gidersek şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve Muhammed onun kulu ve elçisidir cümlesi bir açıdan evet bir durumun ifadesi ama diğer açıdan da bundan sonra kainata bu gözle bakacağım ve bu şekilde amel edeceğim demektir. Ki biliyoruz ki bir insanın kelime-i şehadet getirdikten sonra fiilleri eğer sözünü tasdik etmezse biz onun imanından şüphe ederiz. Ya acaba tamam bu cümleyi söyledi ama fiilleri hiç öyle göstermiyor. Aynen devam ediyor dediğimiz zaman imanında şüphe, imanından da şüphe ederiz. Bu şu demek. Demek ki kelime-i şehadet içinde bir hayata bakış açısı da barındırıyor. Nereden görüyoruz bunu? Şuradan görüyoruz. Öncelikle kelime-i şehadet bizden kainata Allah'tan başkasını ilah görmeyerek bakmamızı istiyor. Yani kainata baktığımız zaman kainatı bir nevi tebeyileştirmek, detaylaştırmak, ardında Allah'ı görmeye çalışarak bakmamızı istiyor bizden. Yani biz ona şahitlik ediyoruz. Bu bir açıdan da bundan sonra da buna şahitlik edeceğim demek. Diğer açıdan bizden ikinci bakış açısı olarak ne istiyor? Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a onun kulu ve elçisi gözüyle bakacaksınız. Yani hem elçisi hem kulu ama öncelikle kulu sonra elçisi. Çünkü bizden önceki din mensuplarının düştüğü hatalara düşmemek için İsa Aleyhisselam'a haşa Allah'ın oğlu, Üzeyir Aleyhisselam'a haşa o Allah'ın oğlu dememek için Kur'an-ı Kerim bizden böyle bir şahitliği istiyor. Vahyimiz bizden böyle bir şahitliği istiyor. Hem kainatı detaylaştıracağız Cenab-ı Hakk'a bakarken hem Peygamber Efendimiz'i detaylaştıracağız tabiri caizse Cenab-ı Hakk'ın bize gönderdiği mesaja bakarken kelime-i şehadette böyle bir sır var. Bu neden önemli? Bakış açısını niye önemsiyorum? Çünkü Üstad Hazretleri de kendi tedrisinde bakış açısını, bakış açısı eğitimini aldığı bilgilerden daha ön bir konuma koyuyor. Nerede söylüyor bunu? Mesnevi Nuri adlı eserinde mukaddime kısmında bakış açısının bütün tedrisatının sonucu olduğunu söylüyor bir nevi. Orayı okursam ben buradan. kırk sene ömrümde, otuz sene tahsilimde yalnız dört kelime ile dört kelam öğrendim. Bakın sadece dört kelime ile dört kelam.
Tafsilen beyan edilecektir. Burada yalnız icmalen işaret edilecektir. Kelimelerden maksat manayı harfi, manayı ismi, niyet ve nazardır diyor ve bu kısımda bunları izah ediyor. Ben buradaki izahı almayacağım, başka bir metinden izah okuyacağım ama gördüğünüz gibi Üstad Hazretleri'nin tedrisinin sonucu olarak söylediği şey aslında tamamen bakış açısıyla ilgili şeyler. Manayı harfi bir bakış açısı eğitimi, mana ismi yine öyle. Niyet ve nazar zaten direkt nazar bakış açısı demek. Niyette aradığınız şey demek olduğu itibariyle o da yine bir bakış açısı dersi. Demek ki neyi öğrendiğinizden önce nasıl bir niyetle baktığınız, neyi aradığınız ve neyi detaylaştırıp neyi esas aldığınız önemli aleme bakarken. Üstad Hazretleri bunu Refet abiye yıllar sonra ders verirken şöyle bir misalle ders veriyor. Okuyayım isterseniz orayı da. Senin ikinci sualin olan mana ismi ile manayı harfinin bahsi ise ilmi nahvin umum kitapları başlarında o mesele izah edildiği gibi ilmi hakikatin sözler ve mektuplar namındaki risalelerinde temsilatla kafi beyanat vardır. Senin gibi zeki ve müdakkik bir zata karşı fazla izahat fazla oluyor. Sen aynaya baksan, eğer aynayı şişe için bakarsan şişeyi kasten görürsün, içinde refete tebeyi dolayısıyla nazar ilişir. Eğer maksat mübarek simanıza bakmak için aynaya baktın, sevimli refeti kasten görürsün. Ayna şişesi tebeyi dolayısıyla nazarın ilişir. İşte birinci surette ayna şişesi manayı ismidir. Refet manayı harfi oluyor. İkinci surette ayna şişesi manayı harfidir. Yani kendi için ona bakılmıyor. Başka mana için bakılır ki akistir. Akis mana ismidir. Diyor Üstad Hazretleri, böyle bir izah yapıyor. Bunu kendim ifade etmek istersem şöyle söyleyebilirim. Refet abinin bir aynada yansıması olduğu zaman, yansımaya baktığımız zaman eğer bizim niyetimiz Refet abinin görüntüsünü görmek olursa bu kasten aranılanın o olduğunu gösterir ve o manayı ismi olur. Aranılan o çünkü. Yani aleme baktığınızda onu arıyorsunuz. Aynaya baktığınızda onu arıyorsunuz. Burada ayna arada sadece bir ne oluyor? Araçsallaşıyor bir nevi. Tebeyi. Dolayısıyla nazarınız ona ilişiyor ve o manayı harfi oluyor. Yine Üstad Hazretleri'nin Sünuhat isimli eserinde bir izahı var. Diyor ki İbn Hacer'i okurken İbn Hacer ne diyor diye değil, Kur'an ne söylüyor diye okuyun diyor. Yani İbn Hacer'i okurken görmeniz gereken şey İbn Hacer'in sözleri değil, onun arkasında Kur'an'i ne manalar var, bana Kur'an'a dair ne anlatıyor İbn Hacer, bu nazarla dinlemelisiniz diyor. Bu açıdan baktığımız zaman alemde ne bulduğumuz, ne delil ürettiğimiz, aslında aleme neyi arayarak baktığımızla yakından ilintili. Yine şehadet dönersem şunu söyleyeceğim. Şehadet ederim de işte Allah'tan başka ilah yoktur. Bir taraf ilanını bir taraftan kastediyor. Evet, bundan sonra ben Allah'tan başka ilah olduğunu kabul etmeyeceğim.
Diğer taraftan da şunu söylüyor bize. Bundan sonra aleme baktığımda Allah'tan başka ilah yoktur diyerek bakacağım. Ve ürettiğim marifet bu eksende olacak. Yani kainat benim için detaylaşıyor, tebeileşiyor. Kainata benim dolayısıyla nazarım ilişiyor. Aslında görmek istediğim şey onun arkası, ötesi. Bir taraftan biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de iman edenler gaybe iman edenler olarak övülür. Gayb bir taraftan da şu demektir. Beş duyu organımızla anlayamadığımız şey. Demek ki biz aleme baktığımız zaman alemin kendisini detaylaştırıyoruz ve alem bilgisinin arkasında Cenab-ı Hakk'a dair bilgiyi görmeye çalışıyoruz. İşte manayı harfi öğretisi bu. Bilgiyi detaylaştırmak, onun arkasını görmeye çalışmak, onun arkasında marifetullah'a dair okumalar yapmaya çalışmak. Kelime-i şehadetin bu açıdan verdiği ders şu. Daha aşağı inersek Peygamber Efendimiz'e bakışımızı da bir nevi detay bilgisi haline getiriyor. Kelime-i şehadet diyor ki Peygamber Efendimiz'e baktığınız zaman evet onun mübarek hüsnüne de bakabilirsiniz. Ama onun asıl kıymeti, onu asıl kıymetli kılan şey onun size getirdiği mesajdır ve onun elçiliğidir. Onu kıymetli kılan şey onun size Allah'ı anlatmasıdır. Bu açıdan bakarsanız Hazreti Muhammed'in aleyhissalatü vesselam hakikatini görürsünüz diye kelime-i şehadet bize bu dersi de veriyor. Ki biliyorsunuz Hristiyanlar ve Musevilerin bir kısmı burada bu hakikati kavrayamadıkları için, yani elçilik hakikatini kavrayamadıkları için, direkt nazarda bulundukları için Üzeyir Aleyhisselam'a bir kısmı Allah'ın oğlu demişler. Bir kısmı da İsa Aleyhisselam'a Allah'ın oğlu demişler haşa. Demek ki bakış açısı, alemde neye nazar ettiğiniz, neyi bulduğunuzla, neye takıldığınızla yakından ilintili. Bu yüzden Üstad Hazretleri Risale-i Nur boyunca manayı ismi ve manayı harfi eğitimini her yerde tekrar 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 verir. Hatta bana çok manidar gelen bir şey. Peygamber Efendimiz'i biz genelde güle benzetiriz değil mi? Aşinayız buna. Herkes gülü Muhammed der. İşte gül dağıtılır kutlu doğum haftalarında falan. Ama enteresandır, Üstad Hazretleri külliyat boyunca dört yerde Peygamber Efendimiz'i güle değil bülbüle benzetiyor. Hatta bunun bir tanesinde, sözlerde geçen bir tanesinde gül ve bülbül misalini anlattıktan sonra diyor ki her alemin, her varlığın bir bülbülü vardır diyor. Yani başında şakıyan, onun güzelliğini metheden öven. Bizim alemimizin gülü de şey bülbülü de diyor. Bülbül-ü Zül Kur'an olan, Andelibi Kur'an olan Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır diyor. Demek ki alemde neyi aradığımız, neyi bulduğumuzla yakından ilintili. Peygamber Efendimiz'e bülbül diye bakmamız da onun anlattığı mesaja konsantre olmamız açısından çok kıymetli. Yani ben bu bülbül gül bahsinde bile Bediüzzaman Hazretleri'nin bir nazar eğitimi olduğunu düşünüyorum. Kelime-i şehadetteki o sır, onun kulu ve elçisidir kıymetini kendi bülbülü Zül Kur'an eğitimi içinde verdiğini düşünüyorum. İnşallah anlatabilmişimdir. Bir on dakika programının daha sonuna geldik. Bir dahaki hafta başka bir hakikat üzerinde konuşmak üzere Allah'a emanet olunuz.